2009'da düğmeye bastılar. Hatay'daki evimi bastılar, iş yerimi bastılar, Adana'daki fabrikamı bastılar, evimi bastılar ve büyük bir operasyonla Adana Emniyetine getirdiler. Ve bu ahir zamanda beklenen manevi emanetler nerede? Maddi manevi paha biçilemeyen. Devletin resmi kurumlarını kullanıp beni buraya getirecek kadar akıllıysanız onların nerede olduğunu bulacak kadar da zekanız var demek. Bugün ben tek başımayım, siz ordular halindesiniz. Onun nerede olduğunu bulabilecek kadar aklınız da var demiştim. Bize gelen istihbarat bilgisinde en son senin evde, Adana'da, Şakirpaşa'da olduğu ve operasyonda ele geçiremedik. Söyle o emanetleri getirsinler, yoksa seni bütün dünya aleme rezil rüsvan edip cezaevinde işkenceyle öldürttüreceğiz. Bütün Türk milletinin namusunu, şerefini korumak sana mı kalmış? Ve Adana Adliyesi'ne getirildiklerinde gece saat 11 sularında mahkemeye çıkar çıkmaz FETÖ'nün askerleri diyorsunuz ya, mahkeme salonunu girişimle birlikte aynı anda bastılar. Başkanım, başkanım adliyeye bomba kattılar deyip kelepçeleri hazırladılar, cezaevine götüreceklerdi. Adana Kürkçüler cezaevinde de öldürmek için hazır bekliyorlardı. Baktım kelepçeleri çıkardılar. Başkan dosyayı kapattı. Alın götürün. Ben de tuttum çaresizlikten başkana bağırdım. Ne yapıyorsun sen dedim. Adliye yıkılana kadar sen 10 defa bakarsın bu dosyalara. Dosyalara bir baktı. Adam seni buraya niye getirdiler? Bir yanlışlık oldu dedim. Ya bu işin yanlışlığı mı olur? Bu dosyalar başkasına ait ve UYAP'a kayıtlı. Bu işin yanlışlığı mı olur dedi. Ve çıkışta kelepçe bekliyorlardı. Hakim dedi çek git. Siz bunu size bir şey olmasın diye çırpınan adama yaparsanız acaba Cenab-ı Allah size ne yapmaz hiç düşündünüz mü?